Herkese merhabalar arkadaşlar. Üsküp Eğitim Kurumları'nın sizin için hazırlamış olduğu Haziran ayı çalışma soruları, Afyonkarahisar Fen Bilimleri soru çözüm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Toplamda 7 tane sorumuz var arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki bir Afrika atasözü der ki Afrika'da her sabah bir ceylan uyanır. En hızlı aslandan daha hızlı koşması gerektiğini yoksa öleceğini bilir. Afrika'da her sabah bir aslan uyanır. En yavaş ceylandan daha hızlı koşması gerektiğini yoksa aç kalacağını bilir. Verilen bu Afrika atasözü aşağıda verilenlerden hangisini örnekler? Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Bir kural vardır doğada. Güçlü olanın ayakta kalması, zayıf olanın doğadan elenmesi diye. Bunun tanımını biz fen bilimleri dersinde nasıl yapıyorduk? Doğal seçilim olarak yapıyorduk değil mi? Burada anlatılan olan şey tamamıyla doğal seçilim. Güçlü olan ayakta kalırken zayıf olan ise o zincirden ne yapar? Elenir. Şimdi modifikasyonla alakası yok. Varyasyon değil, mutasyon değil. Cevap ne olacak? Bursa olacak. Geldim ikinci soruya. Aşağıda periyodik tablonun bir bölümü ve elementlere ait bazı soruların bulunduğu bir tablo verilmiştir. Nötr haldeki 4 numaralı atomun son yörüngesinde 3 elektron bulunmaktadır. Bunun son yörüngesinde 3 elektron bulunuyormuş arkadaşlar. Şuraya yazalım. Verilen periyodik tablo ile ilgili doğru yanlış etkinliği ve öğrencinin bu etkinliği tamamladığı çizelge yukarıda belirtilmiştir. Etkinlikte doğru işaretlemeler öğrencilere 5 puan kazandıracak. Şimdi her doğru 5 puan kazandıracakmış. Her yanlış ise 2 puan kaybettirecekmiş. Arkadaşlar çalışma sorularının tamamını çözdüyseniz artık bu tarz sorulara alışmış olmanız gerekiyor. Çözdüğümüz kim bilir kaçıncı aynı tarz soru. Öğrenci hep bir tablo dolduruyor. Doğrular için şu kadar puan alırken yanlışlar için şu kadar puanı siliniyor gibi. Şimdi öğrenci kaç puan almış onu hesaplayacağız. Önce biz bir bakalım. Şimdi 4 numaralı element son katmanında 3 elektron bulunduruyorsa. Şimdi şöyle olması gerekiyor arkadaşlar. Bir kere ben şunu biliyorum. Burası B grubuysa bakın burada bir çıkıntı var. Şurası 1A grubu, burası 2A grubu, burası 3A grubu, burası 4A grubu. Hemen teyit edelim. 3A grubunun ilk elementi kim arkadaşlar? Bor. Bor 5. elementtir. Elektron dizilimini yaptığınızda nötr haldeyken 2, 3. Bakın son yörüngesinde kaç elektron var? 3 elektron var. Ne yaptım? Ya sağlamamı da yapmış oldum. Şimdi diyor ki 5 numaralı atomun grup numarası 4 numaralı atomun grup numarasından bir fazladır. Bakın burası 3A, burası 4A. Bir fazla mı? Evet fazla. O zaman bu ne olacak? Doğru olacak. 4 numaralı elementin atom numarası 12 olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar 4 numaralı element nedir? 4 numaralı element bordur. Bakın atom numarası 12 olsaydı eğer elektron diziliminin şu şekilde olması gerekiyordu. 2, 8 ve 2 olması gerekiyordu. Ama onun son değerlik elektron sayısı 3'tü. O yüzden bu öncül yanlış. 1 ve 2 numaralı atomların kimyasal özellikleri benzerdir. Bakın eğer bir tık yukarıda olsaydı hidrojen olduğunda ben bunu kabul etmezdim. Ama 1 ve 2 1A grubunda bulunan nedir arkadaşlar? Lityumdur değil mi? Bu da mesela 11 sodyumdur. Bunların kimyasal özellikleri benzer mi? Evet benzer.
4 numaralı elementin periyot numarası en küçüktür diyor. Hayır arkadaşlar, 4 numaralı elementin periyot numarası en küçük değil. Yani bu da ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Periyot numarası en küçük, bakın 1 ve 3'ün de periyot numarası 4'e eşit baktığınızda. Şimdi şuna bakıyorum. Kim yapmıştı tabloyu? Hangi öğrenci yapmıştı? Öğrencinin adı yok. Herhangi bir öğrenci yapmış. Şimdi bak, doğru yapmış mı? Bunu yapmış. Artı 5 aldı. Yanlış olması gerekiyor. Yanlış demiş. Artı 5 daha aldı. Bunun doğru olması gerekiyor. Doğru demiş. Artı 5 daha aldı. Son cümlenin yanlış olması gerekiyor. Ama bu öğrenci doğru demiş. Yanlışlar için kaç gidiyordu? Eksi 2. 3 kere 5 15 arkadaşlar. Bir tane de yanlışım var. 15 eksi 2'den toplam kaç puan alıyorum? 13 puan almış oluyorum. Geldim bir sonraki soruya. Selda öğretmen DNA'nın yapısı konusunu anlatmak için öğrencilerin ne bir oyun oynatmıştır. Oyunda her bir öğrenciye 5 farklı renk kağıt bardak dağıtmış ve öğrencilerin her bir bardağın üzerine organik baz, nükleotit, gen, DNA ve kromozom isimlerinden birilerini yazmalarını istemiştir. Öğrenciler bardakları yukarıdaki gibi hazırlamışlar. Öğretmenin ilk kartında yazan soru şuymuş. Bu kavramları küçük olandan büyüğe doğru. Bakın küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Şimdi benim her zaman bir şifrem vardı. Neydi o şifrem? Kedi geniydi değil mi? Bakın ama burada sıralama büyükten küçüğe, doğru mu? Yani ben ne yapacağım? Tam bu sıralamanın tersini yapacağım. Neydi bu? Kromozom, DNA, gen, nükleotit. Bu büyükten küçüğeydi. Ben bunu küçükten büyüğe sıralayayım. En küçük ne olacak? Nükleotit. Sonra ne olacak arkadaşlar? Gen olacak. Şu, pardon, hemen şunu silelim. Nükleotit küçüktür ne diyeceğim? Gen diyeceğim. Gen kimden küçük arkadaşlar? DNA'dan küçük. DNA da kimden küçük? Kromozomdan küçük. Peki arkadaşlar bakın. DNA var, nükleotit, kromozom, gen. Bir de buraya öğretmen organik bazı vermiş. Şimdi organik bazı ben bu sıralamada nereye koyacağım? Şunu biliyorum. Her nükleotit bir fosfat, bir şeker ve bir tane organik bazdan oluşuyor. Organik baz da nükleotitten daha küçük bir yapı birimidir. Doğru mu? O zaman buraya da organik baz yazıyorum. Şimdi hemen cevabı bulmak için bardakların rengini yazacağım. Kalemimizin rengini değiştirip yazalım. Organik baz hangi bardakmış? Sarı bardak. Sonra nükleotit gelecek, yeşil bardak. Sonra gen gelecek, siyah bardak. Ardından DNA gelecek, hangi bardak arkadaşlar? Mavi bardak. Ardından kromozom gelecek, kırmızı bardak. Baktığınızda bu sıralama hangi seçenekte var arkadaşlar? Sarı, yeşil, siyah, mavi, kırmızı. A seçeneğinde var. O zaman cevabım A olacaktır diyorum. Geldim bir sonraki soruya. Bir DNA'da karşılıklı bağlanan M ve N nükleotidlerinin yapısını oluşturan kısımlar sembollerle aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bir kere şuna karar verelim. Her nükleotit arkadaşlar bir tane fosfat, bir tane şeker ve bir tane neyden oluşuyor? Organik bazdan oluşuyor. Doğru mu?
Organik bazdan oluşuyor. Şimdi baktığınızda bu iki nükleotidin kesişim noktası kalp ve kareymiş. Kalp ve kare nedir arkadaşlar? Her nükleotidde bulunan şeker ve fosfattır. Doğru mu? Bu verilen diğer semboller ise neleri temsil etmektedir? Organik bazları temsil etmektedir. Yıldız ve bu şekil ne şekli bilmiyorum. Kalpli bir şekil ama ne diyeceğim buna? Bu da organik bazı temsil ediyor. Şimdi kalp ve kare sembolleri şeker ve fosfatı göstermektedir. Doğru. Yıldız sembolü timin bazını gösteriyorsa M nükleotidi timin nükleotidir. Baktığında timin, şeker, fosfat. Nükleotidler ismini bulundukları organik bazdan alıyorlarsa o zaman bu da doğru olacak. Yıldız, kalp, kare ve işte bilmediğimiz bir sembol DNA'nın yapısındaki 4 organik bazı temsil eder. Hayır arkadaşlar, DNA'nın yapısındaki 4 organik bazı adenin, timin, guanin ve sitozin temsil edecektir. Ama burada şeker ve fosfatı da koymuş, o yüzden yanlış diyorum. M nükleotidi guanin nükleotidi ise N nükleotidi sitozin nükleotidini temsil eder. Doğru, çünkü ne diyor? Karşılıklı bağlanan diyor soruda. Deniz de doğru. Yanlış cevabım Ceyhan'dır dedim. Geldim 5. soruya. Fosil yakıtlar yandığında karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gibi gazlar havaya karışır. Bu gazlar havadaki su buharı ile tepkimeye girerek karbonik asit, nitrik asit ve sülfürik asit gibi asitleri de oluşturur. Bu asitlerin yağışlarla yeryüzüne inmesi sonucu asit yağmurları ortaya çıkar. Geçtiğimiz aylarda ortaya çıkan salgın hastalığa sebep olan pek çok ülkeyi olumsuz etkileyen koronavirüsün yayılmasını engellemek için alınan önlemlere bağlı olarak atmosferde karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gibi gazların oranında bazı değişimler tespit edilmiştir. Örneğin Çin'de uygulanan fabrikaların geçici olarak kapatılması ve insanların gerekmedikçe dışarıya çıkmaması gibi önlemler fosil yakıtların tüketiminin önemli ölçüde azalmasına neden olmuştur. Aşağıda Çin'de troposferde 2019 ve 2020 yıllarında bazı aylara ait azot dioksit yoğunluğu harita üzerinde verilmiştir. Yukarıda verilenlere göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar öncelikle. Her il çalışma sorularına bir tane asit yağmurları sorusu koymuş baktığınızda. Demek ki asit yağmurları hani böyle birazcık daha yoruma açık bir konu ya, bizim karşımıza gelebilecek bir konu. Şimdi baktığınızda 1 Ocak 2021 Ocak 1-20 Ocak 2019'da azot dioksit yoğunluğuna baktığınızda sarı renklerde, yani 250'den daha fazlayken 2020'de aynı aylara baktığınızda masmavi değil mi? Yani 0'a 0 ile 125 arasında. Aynı şey Şubat ayı ve aynı şey Şubat ayı baktığınızda 2020'nin ayları diğer aylar için geçerli. Doğru mu? Şimdi demek ki koronavirüsün zararlı etkileri olmasına rağmen yayılmasını engellemek için alınan önlemler doğada olumlu sonuçlar ortaya çıkarabilir. Doğru mu? Evet doğru. Ne gibi olumlu sonuçlar? Bakın fabrikaların kapatılması ne yapmış? Troposferdeki azot dioksit yoğunluğunun azalmasına sebep olmuş. Çin'de atmosferdeki azot dioksit gazının yoğunluğu 2020 Ocak ve Şubat aylarında 2019 yılındakine göre oldukça Azalmıştır. Baktığınızda biraz önce söyledik. Burada değerler maviye yaklaşmışken bakın burada değerler hatta burada 2019 Şubat'ta artık 500'den daha büyük almış. Yani azalma gözlemlenmiş. O zaman 2 de doğru. Haritada dünya genelinde yağmur sularındaki nitrik asit yoğunluğu gösterilmiştir diyor. Arkadaşlar haritada nitrik asit yoğunluğu ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Bir de dünya genelinde diyor. Bana buradaki harita sadece Çin'i veriyor. O yüzden 3. öncül ne yapıyorum? Eliyorum. Cevabım 1 ve 2 yani Ceyhan olacaktır diyoruz. Geldik bir sonraki soruya. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün renk kodlu meteorolojik uyarı haritasına ait renk kodları ve anlamları aşağıda verilmiştir. Verilen bir uyarı haritasına göre Mustafa'nın bulunduğu bölgede hava durumunun potansiyel tehlikeli. Hemen şurada şu cümleleri çizelim. Mustafa'nın bulunduğu yerde ne olması gerekiyormuş? Potansiyel tehlikeli. Mehmet'in bulunduğu yerde ise kuvvetli bir meteorolojik hadise olacağı tahmin edilmektedir. Buna göre Mustafa ve Mehmet'in bulundukları konumlar dikkate alındığında renk kodları ile yapılan meteorolojik uyarı haritası aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar hava durumunun potansiyel tehlikeli olduğu durum hangisiymiş? Sarı renkmiş, doğru mu? Mustafa sarı renkli bir yerde bulunmak durumunda. Mehmet'in bulunduğu yerde ise kuvvetli bir meteorolojik hadise olacağı tahmin ediliyor. Hangi renk olmak durumunda? Kırmızı olmak durumunda, doğru mu? Sarı ve kırmızının aynı haritada bulunması gerekiyor. Şimdi bak, denizden başlıyorum. Kırmızı var, sarı var mı haritada? Yok. Olabilir mi? Olamaz. Sarı var, kırmızı var mı haritada? Yok. Olabilir mi? Olamaz. Sarı var, kırmızı var mı? Yok. Bakıyorum sarı var, kırmızı da var. Olabilir mi? Olabilir. Cevap ne olacak o zaman? A seçeneği olacaktır diyorum. Geldim 7. ve son soruma. Bir sıvıya batan cisimler hacmi kadar hacimde sıvının yerini değiştirir. Sıvı basıncı ile ilgili denemeler yapan Arif, suda battığı bilinen 1, 2 ve 3 numaralı cisimleri ayrı ayrı denemelerde tek başlarına su dolu kaba bırakmıştır. Buna göre kabın tabanında oluşan sıvı basınçlarının değişimi hangi grafikteki gibi olabilir? Arkadaşlar kaptan sıvı taşmıyormuş. Şimdi bak ne diyor? Sıvıya batan cisimler hacmi kadar sıvının yerini değiştiriyormuş. Şimdi arkadaşlar buradaki hangi cisim daha çok sıvının yerini değiştirir? Tabii ki de hacmi daha fazla olan, yani 3. 3 buradaki sıvının yerini daha fazla değiştirecek. Burada ne demek istiyor aslında? Şimdi 3'ü koyduğumda buradaki sıvı ne yapacaktır? Daha fazla yükselecektir. Haliyle basınç ne yapacaktır? Artacaktır. Sonra 2'yi koyduğumda en az ise 1'i koyduğumda su yükselecek. Neden? Çünkü 1'in hacmi en küçük. Yani basınç sıralaması 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1 olacak. Tekrar söylüyorum. 3'ü koyduğumda daha fazla sıvı yükseleceği için Basınç artacak. 2'yi koyduğunda 3'ten daha az sıvı yükselecek. Doğru mu? 1 koyduğunda en az sıvı yükseleceği için basınç sıralaması da 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1 olacak. Baktığınızda bu hangi seçenekte var? Denizde var zaten. Burada herhangi bir matematiksel işlem yapmaya gerek yok. Direkt mantıklı düşün. Her attığın cisim hacmi kadar sıvının yerini değiştiriyor. Ne kadar büyük cisim atarsan o kadar çok su ne yapacaktır? Yükselecektir. Benim en büyük kutumda 3 olduğu için 3 ne yapacak? Daha fazla sıvının yerini değiştirecektir. 7 tane sorumuz vardı arkadaşlar. 7 sorumuzu da sizlerle birlikte çözmüş olduk. Sorular çok zor değildi. Yani böyle inanıyorum ki belki yanlışlarınız küçük böyle dikkatsizliklerden gelmiştir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Haziran ayı diğer illerin videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.